Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parmak kuklası yapacağız. Biliyorsunuz ki pandemi dönemi girdikten sonra hepimiz evde kendi kendimize çok güzel işler öğretmeye başladık. Ben de hamileliğim ve çocuğum doğduktan sonraki bu süreçte çocuğum için çok güzel oyuncaklar hazırlamaya başladım. İşte bebek konseptleri yaptım. Ne bileyim, elimden geldiğince yaratıcı işler yapıp ona sunmaya çalıştım. Sonra da bunları sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü sosyal medyada, Instagram'da falan paylaştığımda gerçekten herkes çok beğendi. İşte nasıl yapıyorsun, bize de yapar mısın gibi geri dönüşler aldım. Ben de şimdi o yüzden size nasıl yaptığımı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle renkli keçelere ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim tek tek. Ben bunları kırtasiyeden aldım. Herhangi bir kırtasiyeden temin edebilirsiniz. Çok da kolay bulunabilecek bir malzeme diye düşünüyorum. Bunların tabii daha güzel soft, işte ne bileyim pastel renkli olanları da var. Tabii araştırıp bulmak lazım. Bir makas tabii ki bunları kesebilmemiz için ve keçelerin rengine uygun iplikler ve dikiş ipliği gerekiyor. Çünkü bunları ben elimde dikiyorum. Tabii makineniz varsa makinede de dikebilirsiniz. Daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Bu arkadaşla başlayacağım. Nasıl keseceğinizi göstereceğim size. Öncelikle ben direkt keçeyi keserek başlamıştım. Ama biraz zor oluyor keçeyi keserek çalışmak. O yüzden şöyle kağıt parçası üzerinden çizerek bir kalıp oluşturacağım. Ondan sonra da bunu keseceğiz. Şöyle. İlk önce parmak kuklası için hani parmak boyutlarında şöyle bir ölçü alıyoruz. Şu şekilde. Kareli defter boyutunda 6 kare yeterli. Sonra şöyle yüksekliğini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Üst kısmını oval. Bu şekilde bir parçamız olacak. Bundan 2 adet kesmeniz gerekiyor. Daha sonra filin yüzünü oluşturmamız için de yine kulakları, baş kısmı ve filin hortum kısmı için şu şekilde böyle gelen bir parçamız olacak. Buraya gözlerini işliyoruz.
Bunları üst üste dikeceğiz. Dikiş bölgelerimizde şuralardan başlayacak. Bu şekilde oval döndüreceğiz. İğne ardı dikişle, çok pardon, dikiyoruz. Ön kısmında yine yüzün bu kısımlarına denk gelecek şekilde dikiyor olacağız. Hazırsanız kesmeye başlayalım. Öncelikle daha kolay olması açısından şöyle kabaca bunları çıkartıyoruz.
Şöyle küçük parça olması için.
Bu parçalarımızı ayırdık. Şimdi keçemizi alacağız. İlk önce yüz kısmını keselim. Şu şekilde buraya sabitlemeniz gerekiyor. Yani isterseniz piritle yapıştırabilirsiniz. İsterseniz toplu iğneyle tutturabilirsiniz. Piritle yapıştırınca keçeyi biraz tülertebiliyor yani yapışkanı çıkarttıktan sonra. O yüzden şöyle sabit durması için iki tane toplu iğneyle tutturuyoruz. Bundan tek parça keseceğimiz için şöyle sabitlememiz yeterli. Şimdi bunu keseceğiz. Eliniz böyle şeylere yatkınsa başta söylediğim gibi direkt keçe üzerinden de kesebilirsiniz. Ben bu kuklaları hazırlarken direkt keçeyi keserek yapmıştım. Şöyle dikkatlice çizgilerin üzerinden keseceğiz. Şu kısmı en sona bırakmak istiyorum. Şu büyük parçadan ayrıldıktan sonra orayı makasın ucuyla düzeltebiliriz. Şöyle bir ölçü vermeden çalışacağız. Evet, toplu iğnelerimiz gitti şu anda. Tekrar toplu iğnemizi şuradan alıp baş kısmını sabitleyelim. Evet. Bu kısmı da alıyoruz. Evet. Filimizin kulakları ve baş kısmı hazır. Bunu bir kenara koyuyoruz ve ikinci parçamıza geçelim. İki parçayı tek tek kesmek yerine keçeyi ikiye katlayacağız. İki parçayı üst üste koyup öyle keseceğiz ki bir seferde iki parçayı da çıkaralım. O yüzden şöyle keçemizi ikiye katlıyoruz.
Parçamızı yerleştiriyoruz. Evet, bu kadar yeterli olacak. Öncelikle şuradan kendimize bir keçe parçası keselim. Bu arada eğer videolarımı beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ki ben de mutlu olup heves edip size böyle videolar hazırlamaya devam edebileyim. <laughs> Evet, tekrar sabitliyoruz. Şöyle ortadan sabitleyeceğim bu sefer. Bu yöntemi ben de ilk kez kullandığım için aslında evet, böyle ortadan sabitlersek daha düzgün sonuçlar elde ederiz. Dikkatlice kesiyoruz. Evet. Şimdi filli parmak kukla yapmak için gerekli olan parçalar hazır. Hazırsanız dikelim. Evet, dikmek için öncelikle göz kısmındaki işlemeyle başlayacağız. Geri şu şekilde ayarlayalım. Evet. Buraya ve buraya denk gelecek şekilde. İlk önce şöyle arkadan ipliğimizi alıyoruz. Sonra nakış bilenleriniz bilir. Ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim. Tabii bunu kalın iplikle yaparsanız daha hoş duracaktır. Ama kalın iğne keçeye batmakta biraz zorlanıyor. Şöyle iğnemize 3 kere dolayıp çekiyoruz ve şöyle bir nokta oluşuyor. Aynı işlemi birkaç defa tekrarlayarak gözü büyütüyoruz. 1, 2, 3 çektim. Bir daha yapalım.
1, 2, 3 doladık ve çektik. Evet, bazen böyle aksaklıklar olabiliyor. Bunun için de ileri geri şu parçaları içeri alarak devam edebiliriz. İpliğimiz çok ince olduğu için maalesef böyle kazalar olabiliyor. Ben de tabii ki bunları yaparken gerçekten zorlanmıyor değilim. <laughs> Ben de bir sürü kazayla karşılaşıyorum ama gün sonunda bu şekilde kurtarıyorum. Şimdi diğer gözümüzü işleyelim. Tam hizasında şöyle ipliğimizi çektik. Şu şekilde battık. 1, 2, 3. Evet. Nakış bilen arkadaşlarımız olursa bu sorunu <laughs> neden yaşadığımızı yoruma bırakabilirlerse çok sevinirim. Evet. Daha önce elime tığ, iğne, iplik almamış bir insandım bu arada. Böyle hobi olsun diye kendimce işler yaparken öğrendim bu kadarını. Asıl mesleğim tasarımcıyım. O yüzden elim yatkın bu işlere biraz. Evet. İkinci gözümüz de hazır. Evet. Gözlerimiz hazır. Şimdi dikelim. Evet. Dikmek için parçalarımızı üst üste getiriyoruz. Filimizin kafasını da şu şekilde ayarladıktan sonra, evet. Hazırsanız ben buradan başlıyorum dikmeye. Düğüm kısmını alta getiriyorum. İğne ardı tekniğiyle dikiyoruz.
Evet. Fil kuklamız hazır. Şöyle gösterelim. Tabii bunları parmaklarınızın boyutlarına göre ayarlamanız gerekiyor. Örneğin serçe parmak için daha küçük. Benim şu arı modelinde yaptığım gibi. İşte baş parmak için daha büyük gibi. Bu şekilde ölçünüz her zaman parmağınız <laughs> olsun yani. Şöyle. Şunu da takalım. Aslan kardeş, sen de gel bakalım. Çocuklarınız için eğlenceli bir oyun yöntemi. Diğer parçaların çizimlerini birazdan size göstereceğim. Bunları da dikerken şöyle ilk önce her zaman en küçük parçalardan başlayacağız. Örneğin iğneyi çalışırken ilk önce gözlerini, sonra burnunu, sonra küçük parçalarını diktim. Daha sonra da arka parçasıyla birleştirdim. Yine arı modelinde de gözlerini, üst aplikelerini ekledikten sonra arka parçayla birleştirerek diktim. Aslanda da aynı şekilde. Burada yalnız başka bir trik var. İlk önce sarı kısmı tek başına alıp burnu ve ağız kısmını birleştirdikten sonra sarı kısmı diktik. Sonra gözlerini işledim, karın kısmını işledim ve arka parçayla birleştirdim. Şimdi hazırsanız size diğerlerinin kalıplarını göstereceğim.
Diğer parmak kuklalar için sizlere kalıpların, parçaları nasıl kestiğimi göstereceğim. Şöyle kağıdımızı alalım. Arıyla başlayalım. Arı için yine şöyle kareli kağıdımıza parmak boyutunda bu şekilde bir parça hazırlıyoruz. Evet. Daha sonra iki göz ve antenleri için şu şekilde bir parça kesmelisiniz. Evet. Daha sonra da iki tane şerite ihtiyacımız var. Yani iki şerit, iki zemin, iki göz ve de anten. Bunun için aslında en basit parçalardan biri buydu. Şöyle yine baş parmak için çalıştığım için daha büyük bir zemin, 2 adet, 1 adet gaga ve 1 adet karın kısmına ihtiyacınız olacak. Bunu da şuradan ekliyoruz. Bunu tamamen dikiyoruz ve yine son olarak bu kısımları dikmeniz gerekiyor. Gözlerini de başta gösterdiğim gibi siyah iplikle işleyeceğiz. Bu şekilde. Aslan için aslanı kesmek biraz zordu. <laughs> O yüzden yine bir zemin ama biraz oval bir zemin çizerseniz daha güzel olur. Şöyle. Daha sonra şu şekilde baş kısmı. Bundan bir adet. Yine bu baş kısmının aynısından daha büyüğünü hazırlayıp makasla zikzaklar çizerek aslanın yelelerini oluşturuyoruz. Sonra aslanın yüzü için, yüzünü oluşturmak için şöyle bir parça kesmemiz gerekiyor. Gözlerini işliyoruz. Ağzını Ve burnunu birer adet kestikten sonra ilk önce burnunu ve ağzını birleştireceğiz. Sonra gözlerini işleyeceğiz. Sonra sarı kısmı, şu sarı keçeyi aslan yeleleri bulunan parçaya dikeceğiz. Şuralardan şöyle. Daha sonra da zeminle hepsini birlikte yine etrafından dönerek dikeceğiz ve tamamlamış olacağız. Aslında hepsinin mantığı aynı. İneğe geçecek olursak da ben en çok ineği sevdim bu arada. İnek için yine bir zeminimiz olacak. Fakat ineğe minik kollar ve kulaklar ekleyeceğiz. 2 adet böyle bir parçaya ihtiyacımız olacak. Daha sonra ineğin burnu için oval ve ortadan 2 tane delik açmamız gerekiyor. Bu delikleri nasıl açtım biraz sonra göstereceğim. Gözlerini işleyeceğiz ve şöyle üçgen parçalar kesmemiz gerekiyor. Daha sonra ilk önce gözlerini işleyeceğiz. Burnu dikeceğiz. Sonra şu şeritleri dikeceğiz. En sonda birleştireceğiz. Ben kulaklarını dikerken dikiş şöyle gelince şuraya bir dikiş atıp bu şekilde devam ettim. Burada gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın şurada bir dikiş var. Bu şekilde daha güzel durdu. Şimdi yuvarlak burun deliklerini nasıl açtığımı göstereyim size. Şöyle minik bir keçe parçası alayım. Yine yanındaki delik için katladım. Tekrar katladım. Köşe kısmını şöyle makasımızı hafif bükerek yuvarlak açabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Lütfen beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı elbette gelecek. Kendimi geliştirerek ve gelişerek devam edeceğim. O yüzden eleştirileriniz varsa eleştiri tabii ki öneri de kabul ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.